Fırtınada ağaçlar nasıl çakılır bilir misin?
Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Kraliyet ailesi
Ben LoLdayı. Bugün inşallah sizlerle beraber yeni yamadan sonra Smolder oynayacağız.
o kadar büyük yüzükleri nasıl yapıyorlardıysa artık.
Ee, yeni yamada Smolder'a şöyle biraz daha kısayım. Yeni yamada Smolder'a arkadaşlar ebedi kılıcın verdiği crit oranı artık ebedi kılıcı da etkiliyor. Yani bu ne demek oluyor ki ebedi kılıç build'i yapacağız bugün inşallah sizlerle beraber. Şöyle bir bakmak istiyorum açıkçası, hiç düşünmedim ne yapabiliriz diye. Şöyle bir ufaktan bir bakış atmak istiyorum. İlk bunu kasmak tabii ki çok saçma. Tahsildar biliyorsunuz yani zaten kendisi kendisinde var. Kendi pasifinde bu özellik var. Can biçen kasabiliriz. Can biçen build'i kasıp veya abi Yuntal kasalım mı ya? Yuntal ebedi bir yapsak. Abi acayip bir şey olmaz mı ya? Bakacağız, bakacağız. Bakalım yeni yamada ne kadar güçlü. Onu görmüş olacağız arkadaşlar. Ejderha yanlısı var bu botta ya. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? İki tane ejderha. Hop, alamadık onu. Hop, onu aldık. Tak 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 tak. Tatlı tatlı böyle. Açıkçası Aurelion Sol'a güvenmediğimden arkadaşlar ayağa çabuk girdim. Yoksa normalde saldırıya devam girmek istiyordum.
Silahlarımın yanında sadece ne geliyor?
Değişik. Yani hiç Aurelion Sol görmemiştim yanımda. Adam denemiş oluyor. Hop, aldık onu. Güzel.
Yeryüzü, gökler ve alevler.
Can biçen kasabiliriz arkadaşlar. Ama Yontal deneme build'i olabilir. Açıkçası sizle beraber deneyeceğim. Hiçbir şeye bakmadım. Kaç senelik rol oyuncusu kardeşim, bir de destek mi alacağız? Hadi oradan hadi.
Zamanmış, tam koşmalık.
Hmm. Güzel. Tatlısından bir kill aldık arkadaşlar.
Of ya, yemeyeceğim.
Şöyle bir can basmamız lazım.
Kokuyor.
Ops, iyi. Ona bir şey yapamayız. Kaçalım ufaktan. Bu arkadaş beni alacağını düşünüyor galiba. Alabilir mi? Alabilir. Enti. Ama ben Yuntal denemek istiyorum ya bu arada. Can biçen daha güzel, tatlı gözüküyor ama Yuntal denemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Yuntal'a da bir buff geldi. Hatta şöyle göstereyim buff'ı. elli saldırı gücünden elli beş saldırı gücüne çıktı. yirmi, yüzde yirmi beş saldırı hızından yüzde otuz beş saldırı hızına çıktı. Ee, bunu neden kasıyorum ben? <laughs> Harbiden niye kasıyorsun be abi Yuntal ya? Smolder'a Yuntal mı kasılır be oğlum? Neyse.
Asil ejderhaların soyu tükendi sanıyorum.
Ben Rakan'ı göremiyorum etrafta arkadaşlar.
Çocuklarını göstermeme de izin verseler.
Hmm. Basacak mı? Oy ya.
Ay.
Bir canı gördük değil mi? Çok güzel. İyi baitledik bu arada. Ultisini de dodge'ladık.
Ah, çok acıktım.
Ultisini de iyi dodge'ladığımızı düşünüyorum.
Olsa da yesem.
Base atmak istiyorum arkadaşlar. Sword'umuz bitti. Önceden A M K kılıcı olup şimdi tek kılıcı olan. Güzel. Rakan yok. A F K galiba. Hmm, sadly. Ben görmüyorum çünkü. Map'te mi Rakan'ı görmüyorum arkadaşlar. Ha, gözüktü. Ne yapıyorsun be oğlum sen ya? O nasıl bir troll?
<laughs> Yakaladım.
E'mi boş yere kullanmak istemiyorum açıkçası. Rakan buraya doğru geliyordu.
Eğlenceli bir şeyler var mı anne?
Bu nehire doğru gidemem. Rakan yaklaştı çünkü. Piri'den vuralım sana. Piri'sinden vuralım sana.
İşte taş düşmanım.
Çok tatlı.
Saklambaç mı oynuyoruz?
Yuhu! Her şey benim oyuncağım.
Nerede ki bu elemanlar ya? Evet, yuntalımız bitti. Biraz atak yapmamız lazım biliyorsunuz. Ayakkabıyı bitirmek istemiyorum. Çünkü zaten kasacağım biten bu atiklik çizmeleri. Zaten Yuntal'ın vermiş olduğu saldırı hızı bize gayet okey, gayet yeterli. O yüzden direkt şimdi ebedi kasacağız arkadaşlar. Ondan sonra fani hatıratı. Fani hatıratı da güçlendi bu arada. Ee, bu Dominik de güçlendi. O yüzden bunları kasmak istiyoruz açıkçası.
Pençelerimi sağlam yere basmam lazım. Annemin hep söylediği gibi.
Evet, Jinx orada. Bir şey yapamam ona arkadaşım benim.
Hapşı! Yakalayamazsın ki.
Tatlı tatlı şöyle. Kuleye vurabiliriz ama sıkıntı yaşarız. O yüzden direkt gidip e, burayı almak istedim. Şuraya bu şimdi vurabiliriz. Güzel.
Asil ejderhalar ne isterlerse
Oğlum. Dur lan. Hani büklüm büklüm koynunda.
Anne bu yaptı. Annen sana yutamayacağın lokmayı ağzına alma demedi mi?
Tak. Bay bay. Kardeşim benim. Kendine dikkat ediyorsun, üzmüyorsun kendini. Tamam. Tamam mı benim güzel kardeşim? Şuraya bir tane daha tak. Hop. Oy.
Ağlıyorum.
Ne diyorsun o işe? Tertemiz. Güzel. Tıkırından şunu bir aldık arkadaşlar.
Şu an çok iyi durumdayız. Takır takır. Daha tam göstermek istediğim ee, nesin lan sen? Kim lan bu? Adı neydi bunun? Smolder kardeşimizin. Gösteremedik.
Anne, evlatlarımın yanındaki
Çünkü kritik, asıl bufflanan özelliğini göstermek istiyorum size. Öldürecek misin onu gerçekten?
Tamam.
Vay be. Allah harbiden. Ayda alamadık ya. Neyse, ilk turret. Çok güzel kastık arkadaşlar.
Kulemiz yıkıldı. Aa, hayır.
Ben çok iyi kastık. Temizinden.
Olacak.
Ben onun canını görmedim ya bu arada. Şöyle bir sana vurayım mı?
Başımız belada.
Yalnız ben güçlüyüm be oğlum. <laughs> Flash'ı gitti elemanın. Vuramazsın ona. Ha, demek ki bu ulti basıncı oluyormuş. Okey. iki bin üç yüz gold lazım. Hani büklüm büklüm koynunda. Hani buram buram bunda. Oğlum çıksana oradan lan. Galio falan geliyor.
Uçmak çok zor.
Ah, güzel. Bir yardım eli uzattık manevi bir şekilde. Güzel. Güzel, tatlı.
Anne! Anne! Yok bir şey.
Aa! Kill alamadım ya. Evet, takım biraz kötü. Yapacak bir şey yok. Ama güçlüyüz biz de. Daha istediğimizi oyunu, istediğimiz oyunu oyunu ortaya koyamadık. Orada biraz hata yaptık. Alın abi onu bari. Güzel. Orada ultim olsa daha tatlı olurdu ya. Alırdım hem Rakan'ı hem de ebedi bitmiş olurdu. Şu an tek amacımız
Hadi Kamaror'a gidelim.
yüz elli bir iki yüz yirmi yediye taşımak arkadaşlar. Biliyorsunuz iki yüz yirmi yedi yük, pardon iki yüz yirmi beş yükmüş pardon. iki yüz yirmi beş yüke ulaştığımızda tam böyle güzel hasarlara gelmiş olacağız. Yani arkadaşım Güzel.
Umarım iyi biri değilsindir. Yoksa kötü hissedeceğim.
Temizinden arkadaşlar. Güzel. Temiz arkadaşlar.
Anne, gördün mü?
Aa!
Uçurdum yine.
Şimdi arkadaşlar fani hatıratı değil, direkt Dominik Efendi'nin hürmetlerini kasacağız. Normalde biliyorsunuz Smolder'a kasılan şeyler çok bellidir. Mana veren kasılır veya mana veren değil de can biçen kasılır. Shojin. Ondan sonra e, farklı farklı eşyalar yani. Bu Dominik'ten ziyade bu da kasılıyor bakın.
Ah, rüyamda
Hatta kibir kasılıyor. Kibir de kasılıyor. Serdil, Serdil'danın gareti kasılıyor. Çünkü yavaşlatıyor ya. Böyle şeyler kasılıyor ama biz kritik build'i kasacağız bugün. Ve şu an stacklerimiz çok güzel bir konuma ulaştı. Birazdan vura vura öldüreceğiz arkadaşlar. Vura vura bum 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 yapacağız. Bakın yüz otuz, yüz doksan beş.
Dediğine göre insanlar
yirmi tane daha siteye birazdan çok canlarını yakacağız arkadaşlar.
olsa da yesem.
Canlarını gerçekten kötü bir şekilde yakacağız. Güzel. Şu an iki yüz on oldu. Hafiften oraya doğru yürüyelim bakalım.
Verdi. Harbiden ya.
Ya istenen şeye ulaşamadık. Şu an iki yüz on iki yükteyiz.
Aa, o neymiş öyle?
Daha girmemişler.
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
Yakında eğlenceli bir şeyler var mı anne?
Az kaldı.
Hemen oraya gidiyorum.
Güzel. Full stack. Şu an stack stack'imiz var. Ve şu an çok acıtacağız canlarını. Ama base atmak istiyorum. Bana saldıracak mısın lan? Onu bir sal lan.
Şu an bu önemli. <laughs> O neydi lan? Temiz, güzel. Evet arkadaşlar. Dominik'i alıyoruz şu an. Hmm. Nasıl oldu bu? Aa, almışız vallahi. Çok güzel abi. Çok güzel. Ayakkabıyı da bitireceğiz. Çok güzel. Çok güzel bir gameplay. Çok güzel bir oyun. Çok güzel bir video çıkacak inşallah. Şu an acayip vuruyoruz. Acıtıyoruz canlarına. Yani şu an çok felaket acıtıyoruz. Ama <clears throat> şu an bunu görüyorum ki biraz can itemi kasmamız lazım. Can veren bir item. O da kana susamış olabilir. yüzde yüz diyemeyeceğiz kritimiz ama gerçekten buna ihtiyacımız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın can canımız yok. Bir şey yapamıyoruz. O yüzden bir gidip hmm. <laughs> Kıyamam sana. Güzel base atacağız. Güzel, şu anda <clears throat> hem hızımız var. Bize yetişmeleri çok zor olacak. Hem hızımız var. Hem de hasarımız çok kuvvetli. Diğer build'lere göre bu biraz daha kırılgan kaçıyor arkadaşlar. Yani can kasmadığımız için. Ama bakalım. Uf, güzel hasarlar. Güzel hasarlar. Çok güzel hasar değil mi? Gerçekten güzel hasar bence. Evet.
Güzel. Güzel hasarlar arkadaşlar. Gerçekten güzel hasarlar. Yani şuna baksana abi. Adam öldü. <laughs> Bir anda çılgınlık edip mahvolmuş mu aldık?
Anne, kulaklarımın yanında
Mahvolmuş bu arada, bu arada troll. Bu arada mahvolmuş troll. Bu arada bence Yuntal kasmanıza gerek yok arkadaşlar. Siz kasmayın. Ben denemek için kastım ama cam biçen daha güzel bence. Bence cam biçen daha güzel. Güzel. Ben denemek için mahvolmuş kasacağım. Çok güçlü olduğunu düşünmüyorum ama mahvolmuşu deneyeceğiz arkadaşlar. yüzde altı değil miydi? Mahvolmuş düşürmüşler mi? Ben yüzde altı diye biliyordum.
Anne bu yaptı.
<laughs> Gelin arkadaşlar gelin. Ejderha.
Anneciğim gerçekten ben burada olsam öyleydi.
Ops. Geri çık abi. Canımız çok azaldı ya. Şu an buna dalarsak, dalarsak ölürüz. Hop. Ops. Tak tak tak. Aa. <laughs> Güzel. kırk dokuz K hasar vurmuşuz arkadaşlar. Ve Oyunun yarısını neredeyse lane'de geçirdik. Lane'de çok fazla bir hasar takısına giremedik diye düşünüyorum. Ona rağmen gerçekten kırk dokuz K hasar ve takımım diğer oyuncular altımda kalmış. Yani yirmi K fark atmışım neredeyse. Gerçekten çok güçlü. Ve şunu da söyleyebilirim. Bizim karşımızda Jarvan'dır, Sion'dur, Galio'dur, Rakan'dır. Yani böyle biraz daha can kasan, tank kasan kişiler vardı. Ona rağmen gerçekten takdir, takdire şayan bir hasarımız vardı. Edindiğim bilgiye göre arkadaşlar, yani siz farklı build'ler kasılacaktır. Bence daha iyi oturacaktır. İyi build yapanlar olacaktır. Ama ben Yun Tal yerine can biçen başlayıp ebedi ile devam edip sonra Domini'ye gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten kritik güzel hasar vuruyor. Onun yanında artık can kasan Shojin'dir falan filan olabilir. Ya da yanına şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mana veren ilk alıp, mana verenin alt itemini alıp işte can biçendir falan filan öyle bir şey de yapılabilir ama ben mana vereni pek efektif bulmayabilirim açıkçası. O yönden kritik kasıyorsanız bence böyle full build gidin. Güzel bir şekilde tak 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 alırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.